Kıymetli hemşerilerim, benim güzel ailem, Balıkesir'im. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel öncülüğündeki parti meclisimizin takdirleriyle Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na adayım. Öncelikle Genel Başkanıma, parti meclisime ve değerli örgütümüze teşekkürü bir borç bilirim. En büyük teşekkürü ise beni hiçbir zaman yalnız bırakmayan ve destekleriyle geçmişten bugüne balı kesirime hizmet etme şansını bana tanıyan siz değerli hemşerilerime borçluyum. Bugüne kadar hemşerilerimle hep yan yana, hep omuz omuza birlikte yürüdüm. Şimdi balı için yeni bir yola çıkma, yeni bir başlangıç yapmanın zamanı gelmiştir. Bu yolu hep birlikte sevgi, beraberlik ve dayanışmayla yürüyeceğiz. İstiklal madalyası sahibi dede Ahmet Akın'ın torunu olarak Allah'ın izni siz hemşerilerimin destekleriyle Balıkesir'imin eşsiz doğasına, zengin kültürüne ve şanlı tarihine yakışır bir belediye başkanı olmak için çok çalışacağım. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında Kuvayi Milliye'nin baş şehri çok daha fazlasını hak ediyor. Ailem dediğim, ailem bildiğim Balıkesir için en iyi hizmetleri gerçekleştirmek ve Balıkesir'imi sosyal belediyecilik ile buluşturmak için göreve hazırım. Yolumuz açık olsun, Allah utandırmasın.